Dışarıda güzel bir gün. Kuşlar ötüyor, çiçekler açıyor. Böyle günlerde senin gibi çocuklar cehennemin dibinde yanmalı. Arkana dön, bu bir suç. Eğer sözümden dönmem gerekiyorsa asla bu çizgiyi geçme. Yoksa kötü zaman geçirirsin. Senin gibiler kurallara göre oynamaz. Benim gibilerle oynamak ise zordur. Hadi odayı serinleştirelim. Hadi başlayalım kardeş katili. Yapabiliyorsan gel ve bana saldır. Anladık ki merhameti kalmadı. Denemekten hiç vazgeçmiyorsun. Fakat ölmekten deliriyorsun. Biz olacağız hep birlikte bu salonun içinde. Geleceksin hep yenildiğinde ve ben burada olacağım geldiğinde. Yapıldığını biliyorum sevgiden, sevgiden, sevgiden. Sevgiden, sevgiden, sevgiden. Burası başlangıç, burası bitiş. Beni geçmek istiyorsan tekrar dene. Ne kadar uğraşsam da hiç vazgeçmiyorsun. Gerçekten sırtımdaki bu histen hoşlanıyor musun? Yapabiliyorsan gel ve bana saldır. Anladım ki merhametin kalmadı. Seni bağışlayacağımı mı sandın? Kardeşimi bağışladım, bu yüzden potalandın. Senin yüzünden dostlarım, ben onlar için buradayım. Ben merhametim, ben intikamım, ben azimim. Yapıldığını biliyorum. Sevgiden, sevgiden, sevgiden. Ama senden daha güçlüyüm ben.